Merhaba arkadaşlar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümünden öğretim görevlisi Esra ÖZKAN ÖNEM. Mutfak Uygulamaları dersi kapsamında bugün sizlerle fonları öğreneceğiz, stok yapımını öğreneceğiz e, ve bu kapsamda e, dana fonu, kahverengi dana fonu, beyaz tavuk fonu ve yine beyaz balık fonu yapacağız birlikte. Öncelikle kahverengi dana fonuyla başlamak istiyorum. Çünkü en uzun zamanımızı alacak olan, en çok bize sabırla beklememizi sağlayacak olan fon dana fonu, kahverengi dana fonu. Bunun için dana kemiklerine ihtiyacınız var. Daha berrak bir et suyu elde etmek istiyorsanız daha yaşlı bir hayvanın kemiklerini kullanmanızı tavsiye ederim. Sığır fonları, şey, sığır kemikleri bu açıdan daha elverişli. Çok küçük parçalara, partiküllere ayrılmıyor ve et suyunun daha berrak olmasını sağlıyor. Fazla yağını zaten süzdürüp alacağız. Çok yağ istenen bir şey değil et sularında, fonlarda. O yüzden dana kemikleri mümkün olduğunca küçük boyutlarda, sekiz on santimlik boyutlarda parçalanmış halde e, kullanabilirsiniz. Genel olarak temel malzemelerimiz, ihtiyacımız olan malzemeler kahverengi dana fonu için iki buçuk kilogram kadar dana kemik, dana bacak kemikleri veya dana e, kaburga kemikleri olabilir. Bacak kemikleri ilikli olduğu için çok daha e, iyi iş görüyor. E, yüz yirmi beş gram kadar pırasa, yüz yirmi beş gram kadar soğan, yüz yirmi beş gram kadar havuç ve yüz yirmi beş gram kadar da kereviz sapı kullanacağız. Temel olarak kullanacağımız malzemeler bunlar. Daha sonra renk vermek için biraz salçaya ihtiyacımız olacak ve yine defne yaprağı, tane karabiber gibi ürünlerle de ürünümüzü lezzetlendirmek istiyoruz. Şimdi öncelikle yapacağımız şey dana kemiklerimizi güzel bir tepsiye alıp, bir küvete alıp yüz doksan beş iki yüz derecelik bir fırında iyice kahverengileşinceye kadar yaklaşık bir buçuk saat kadar fırınlamamız gerekiyor. Biz de bu işlemle başlayacağız. Kemiklerimizi fırına verdikten sonra mirepoix dediğimiz lezzet verici sebze karışımımızı hazırlamamız gerekiyor. Temelde mirepoix üç sebzeden oluşuyor. Havuç, soğan ve kereviz. Ee, ama e, mutfağınızın bütçesi uygunsa pırasayla buna biraz daha zenginlik ve aroma katabilirsiniz. Ee, normalde ölçülerimiz e, sadece üç sebze kullanacaksanız, soğan, pırasa ve ke-, şey, soğan, havuç ve kereviz kullanacaksanız iki ölçü soğan, bir ölçü havuç ve bir ölçü kereviz şeklinde olması gerekiyor. Ama pırasayı da dördüncü bir sebzeyi de için, için, işin içine dahil ediyorsanız e, mutlaka soğanı yarı yarıya azaltmanız ve onun yerine pırasa eklemeniz lazım. Yani biz bugünkü e, işlem için yüz yirmi beş gram pırasa, yüz yirmi beş gram soğan, yüz yirmi beş gram havuç ve yüz yirmi beş gram e, kereviz kullanacağız. Bunları tava içerisine, daha doğrusu fırına verebileceğiniz bir tepsi içerisine alarak şöyle hepsini harmanlayacağım. Ve biraz salçayla birlikte burada da yine hem renk vermek hem lezzet vermek için kullanabileceğiniz bir şey. Kemiklerimizle birlikte kızarmak üzere fırına atacağız. Bu onlardan daha hızlı kızaracaktır. İyice kahverengileşmesinde hiçbir sakınca yok. Rengini, sosumuzun, daha doğrusu fonumuzun rengini burada iyice kahverengileştirmeye borçluyuz aslında. O yüzden yanacak diye endişe etmeye gerek yok. Bu aromatik sebzeler hatta birazcık kahverengileşip e, renklerini iyice karamelize ettiğimizde çok daha güzel aroma vereceklerdir. Şimdi mirepoix sebzelerimizi de fırına atacağız. Yine yüz seksen beş yüz doksan derece civarında. Bunlar herhalde yarım saat kırk dakika civarında kahverengileşmiş olacaktır. Fonlar konusunda öğrenmemiz gereken ikinci fonumuz e, beyaz fon. Beyaz fon aslında söylenildiğinde hemen insanın ilk aklına gelen tavukla hazırlanmış fon gibi düşünülüyor ama e, tavukla hazırlanabilir, balıkla hazırlanabilir, e, dana e, kemikleriyle hazırlanabilir, yine av hayvanlarının kemiklerinden, etlerinden hazırlanabilir veya sebzeyle beyaz fon yapabilirsiniz. Yani beyaz fon çeşitliliği olan bir fon. Biz bugün tavuk fonu yapacağız. E, temelde kahverengi fondan farkı e, kemiklerin kavrulmaması ve oluşan suyun, oluşan stoğun beyaz renkli kalması. Sebzelerimizi de tavuk e, kemiklerimizi veya kullandığımız kemik her neyse bunu kavurmadan direkt e, tenceremize alıyoruz. Yalnız dikkat etmemiz gereken en önemli husus tavuğun Kemik kısımlarını alacağız zaten yoğunlukla ama çok yağlı bir ürün gene istemiyoruz. Tavuğun kemik üzerindeki yağlarını, derilerini, gerisi dediğimiz kısmı ayırt ederek tenceremize koyuyoruz. Kemikler çok kirliyse önce de blanching dediğimiz bir işlem var. Yani ön haşlama dediğimiz işlem. Kaynayan suyun içerisine tavuklarımızı atacağız. Ve üzerindeki işte kiri, yağ vesaireyi ilk başta aldıktan sonra e, o suyu hemen boşaltacağız. Tavuklarımızı hemen içinden çıkaracağız. Sonrasında soğuk suyla işleme devam etmemiz gerekiyor. Fonları hazırlarken dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan bir tanesi de haşlamaya başladığınızda mutlaka soğuk su kullanmanız lazım. Kemiklerin içerisindeki her türlü e, aroma, lezzet ve diğer besin değerleri suya daha iyi temas, e, nüfuz ediyor. Bundan dolayı da e, soğuk suyla haşlama işlemini başlatmamız gerekiyor. İçlerinde yine işte iç organları vesaire varsa bunlar da e, suda bulanıklıklara sebep olabiliyor. Mümkün olduğunca berrak bir e, fon elde etmek için mümkün olduğunca temiz kemikler, yağsız kemikler, kullan, kansız kemikler kullanmamız gerekiyor. Bunun üzerine de yine aynı şekilde e, yüz yirmi beş gram pırasamız, yüz yirmi beş gram kadar soğanımız, mirepoix doğrama dediğimiz o iri doğrama e, yöntemiyle yapacağız. Kemikleriniz ne kadar büyükse haşlama süresinin o kadar uzun olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Ondan dolayı e, mümkün olduğunca çok e, büyük kemiklerle çalışmaya başlamayın. Süreci kısaltmak istiyorsanız. Bunları hazırladık. İçerisine defne yaprağı iki üç tane yeterli olacaktır. Ve birkaç tane de mantar atıyorum. Balık suyuna da tavuk suyuna da güzel lezzet verdiğini düşünüyorum. Yine burada da mantar köklerini rahatlıkla bu amaçla değerlendirebilirsiniz. En son şöyle birkaç tane karabiberle işlemi tamamlıyoruz. Üzerini aşacak kadar su ilave edeceğiz. Ocağa koyacağız. Kaynamaya başlayıncaya kadar yüzeyinde oluşan köpükleri alacağız. Sonrasında kısık ateşte yaklaşık dört beş saat kaynattığımızda çok güzel lezzetli bir tavuk fonu elde etmiş olacağız. Beyaz fon çeşitlerinden bir tanesi de balık fonu, fond de poisson. Bu e, hazırlarken genellikle balığın kılçıkları, kafası, yani fileto çıkardıktan sonra iç organları dışında arta kalan kısım aslında kullanılıyor. Bugün bizim elimizde e, filetosu maalesef kemikli olarak çıkarılmış iki tane palamutumuz var. Bununla yapacağız. E, çok uzun süre kaynaması gerekmiyor. Diğer fonlara göre balık çok daha hızlı piştiği için e, çok uzun süre kaynamasını istemiyoruz. Balık fonumuzu hazırlarken balığın üzerine yine e, mirepoix karışımımızı ekleyeceğiz ve mantarla lezzet vererek, defne yaprağıyla lezzet vererek haşlamaya bırakacağız. Balığımızı iyice yıkanmış, kanından arındırılmış olması önemli. İyice yıkadıktan sonra tenceremize alacağız. Üzerine mirepoix'ımızı ve lezzetlendirici baharatlarımızı ekleyerek işlemi tamamlayacağız. Temizce yıkayarak kanından tamamen arındırdığımız balık E, dilimlerimizi tenceremize yerleştiriyoruz. Üzerine yine mirepoix ürünlerimiz. Bu sefer biraz daha az kullanacağım çünkü balığımın da miktarı biraz daha az. Şu şekilde ellişer gram kadar yeterli olacaktır. Kerevizimiz, yine mantarımız. Balık suyunda eğer siz hiç rengini bozmasını istiyorsanız beyaz mirepoix da hazırlayabilirsiniz. Burada beyaz mirepoix yaparken e, beyaz soğan tabii ki kullanılıyor. Havuç yerine yabani havuç, beyaz havuç tercih ediliyor. Kerevizin yaprak kısımları değil, yani sap kısımları değil, kök kısmından kullanabilirsiniz. Tamamen çok daha beyaz renkli bir e, fon elde etmeniz mümkün olacaktır. Ben yine bir iki tane defne yaprağı atmak istiyorum. Burada bundan sonrasında aslında baharat kısmında arzu ettiğiniz lezzetleri katmak mümkün olacaktır. Üzerini açacak kadar suyla doldurduktan sonra kısık ateşte kaynayıncaya kadar bekleteceğiz. Yüzeyinde oluşan köpükleri alacağız ve yarım saat kırk dakika içerisinde balık fonumuz hazır hale gelecek. Nerelerde kullanıyoruz? En çok e, balık yemeklerinin üzerine yapılacak sosların hazırlanmasında kullanılıyor ve deniz ürünleri balıkla yapılan çorbalarda e, balık fonu e, güzel bir lezzet verici olarak kullanılabiliyor. Kahverengi fon için kemiklerimizi e, yüz doksan beş derecede yaklaşık e, bir saat, bir saat on dakika gibi kavurduk. Kahverengileşmesine baktık açıkçası burada. Kemik büyüklüğüne göre çünkü değişebiliyor. Yine sebzelerimizi, e, mirepoix doğradığımız sebzelerimizi, kereviz, pırasa, soğan ve havuç, bunları salçayla karıştırmıştık. Bunları fırına verdik. Onlar da fırında biraz kahverengileşti. Öncelikle bir miktar yağ alıyorum tenceremize. Yağımızın içine alacağız. Bir miktar da burada kavuracağız. Renkleri güzelce kahverengileşinceye kadar bir miktar birbirlerine lezzetlerinin geçmesini sağlayacağız böylece. Şöyle iyice. Sebzelerimiz hafif kavrulurken biz e, sosumuzun içerisine karışmasın diye bir baharat torbası hazırlayacağız. Ve suyunu ekledikten sonra bu baharat torbamızı e, bu şekilde atıp pişme tamamlandıktan sonra da çıkarıp çöpe atma imkanımız olacak. Şu şekilde bir tülbent veya mutfak bonelerini kullanabilirsiniz rahatlıkla. İçerisine tane karabiber, istenirse bir diş sarımsak kabuğuyla birlikte ezip koymanız yeterli. Defne yaprağı, taze kekik, biberiye belki. İçerisine katmak istediğiniz, aroma vermek istediğiniz her şeyi toparlıyorsunuz şu şekilde ve bağlıyoruz bir mutfak ipi yardımıyla. Sonrasında sosumuzun içerisine bu şekilde katacağız. Baharat torbası çok kullanılan aroma vericilerden bir tanesidir. Bu şekilde bir baharat torbası hazırlamış olduk. Mirepoixlarımız kavrulmaya devam ediyor. Açıyorum biraz daha altını ki.
Kahverengi fon elde etmek için birkaç yöntem kullanabilirsiniz. Bu birincisi, yani standart kahverengi fon elde etmek için önce kemiklerimizi kavuruyoruz, mirepoixlarımızı kavuruyoruz. Sonrasında üzerine su ilave edip aroma vericilerle birlikte pişiriyoruz. Uzun süre pişiriyoruz. İkinci bir yol, e, jus de rôti dediğimiz, roti yaptığınız zaman, fırında herhangi bir şekilde et pişirdiğiniz zaman onun mutlaka dibine yağ, suyu akacaktır. Bu yağ suyu değerlendirmek için kahverengi fon üretebilirsiniz. Burada da ne yapıyoruz? E, kalan yağın suyun içerisine sebzelerimizi doğruyoruz. Yine mirepoix sebzelerimizi, pırasamız, soğanımız, havucumuz, kerevizimiz. Bununla birlikte biraz daha fırınlıyoruz. Sonra tencereye alıp üzerine birazcık su ilave edip kaynattığımız zaman yine bir kahverengi fon elde etmiş olabiliriz. Jus de rôti deniyor. Grand jus denilen bir başka yöntemde ise demi-glace sos hazırlandıktan sonra e, sosu alıyorsunuz, süzüyorsunuz. Kenarda yine böyle kemikler, e, haşlanmış artık iyice özü çıkmış kemikler ve sebze yığını kalıyor. Bu, bu yığını da tekrar tencereye alıp üzerine bir kez daha su ekleyip kaynattığınızda tekrar kahverengi fon elde etme imkanınız olacaktır. Ama ben temel olarak en çok kullanılan e, yöntemi sizlere göstermek istedim. O yüzden de sıfırdan bir kahverengi fon hazırlıyoruz. Evet, sebzelerimiz iyice kahverengileşti artık, karamelize oldu. Bu aşamada biraz salça ekliyorum. Yine güzel bir renk vermek için bir kaşık kadar salça ekliyorum. Bununla birlikte tekrar karıştırıyorum. Fonumuzu hazırlarken tuz kullanmayacağım. Dediğim gibi fonu tuzlu yaptığınız zaman yemeklerde kullanıyorsunuz bunu. Yemeğin tuzunu ayarlamak biraz daha zor olabiliyor aşçılar için. O yüzden fonumuzu sade su gibi tuzsuz ama diğer aromatik lezzetlere sahip olarak hazırlarsanız bu sıkıntıdan kurtulmuş olursunuz. Fonumuza o yüzden ben hiç tuz katmayacağım hazırlarken. Bu aşamada yapmamız gereken reduction diye bir işlem var. Reduction özleştirme demek. Hem tavanın dibine yapışmış olan her türlü ürünün lezzetini yiyeceğimizin, sosumuzun, fonumuzun içerisine katacağız. Hem de lezzetlerin birbiriyle karışmasını sağlayacağız bu işlemde. Demi-glace sosun orijinalinde bu iş için kırmızı şarap kullanılıyor. Yaklaşık iki yüz elli cc kadar kırmızı şarap iki üç seferde eklenerek e, buharlaşması, çektirilmesi sağlanıyor. Böylece alkol uçuyor ama meyvenin o şekerimsi tadı e, ve şarabın yine tadı sosun içerisine sinmiş oluyor. Biz bugün e, bir miktar üzüm sirkesi ve bir miktar üzüm suyu kullanarak reduction dediğimiz bu işlemi gerçekleştireceğiz. Sosun daha parlak ve fonunuzun elbette ki daha parlak, daha güzel bir kahverengiye kavuşması için ve bütün aromaların geçmesi için bu işlemin yapılması önem arz ediyor. Bu tamamen buharlaşıncaya kadar yoğun ateşte bu işlemi tamamlıyorum.
iki buçuk kilogram kadar kavrulmuş kemiğimizi de bu aşamada fonumuzun içerisine, sebzelerin içerisine ekleyebiliriz. Görüyorsunuz sığır kemikleri. Mümkün olduğunca küçük boyutlarda olsunlar. Dediğim gibi daha az kaynatmanız yeterli olacaktır bu şekilde olursa. Yağları dibinde kalmış tamamen. Çok yağ istemiyorum fonumda. Oluşanları da zaten süzüp almaya çalışacağım. O yüzden çok istemiyorum onları. Kemikleri şöyle alıyorum. Kahverengi fonumuz için artık yeterince kavruldu. Kemiklerimiz, mirepoix'ımız birlikte daha fazla kavurmaya gerek görmüyorum. Soğuk su dediğim gibi bütün fonlarda mutlaka soğuk su eklenmesi lazım. Güvenliğiniz için kendinizden uzağa doğru dökün. Hem çıkan buhar hem üzerinize sıçrayanlar e, zarar vermesin size. Şöyle kemiklerin üzerine e, bayağı bir geçecek kadar su ilave ettim. Son olarak hazırladığım baharat torbasını da ilave ediyorum. Şimdi e, artık sabretme aşaması başlıyor. Bu aşamadan sonra yaklaşık en az altı saat e, pişirmenizi öneririm. Zamanınız varsa sekiz saat, on saat e, te kadar çıkarabilirsiniz. Oluşan kefleri, köpükleri yine kaynama sırasında almamız gerekiyor. Çok kısık ateşte yapacağız. Çünkü hızlı ateşte yaparsak su birden buharlaşacaktır. İstediğimiz süre kaynatmamıza imkan kalmayacaktır. Kısık ateşte yavaş yavaş bu sosumuzu, sebzelerimizi güzelce pişirerek hazırlamış hale getireceğiz. En son süzerek işlemi tamamlayacağız. Balık ve sebzelerimizi üzerine soğuk su ilave ettik ve yarım saat kırk dakika kadar güzelce kaynattık. Şimdi gerçekten güzel, berrak bir e, balık suyu elde ettik. Bunu süzerek kullanıma hazır hale getireceğiz. Süzerken e, ince bir süzgeç kullanmanız, üzerine tülbentten veya e, bir mutfak bonesi yardımıyla güzelce e, oluşan köpüğü, kefi içerisine almamanız daha berrak bir sonuç elde etmeniz için faydalı olacaktır. Balık suyumuz hazır. Şöyle sizlerin görmesi açısından şeffaf bir kaba dolduruyorum. Gördüğünüz gibi bir iki dakika sonra tamamen çökecek ve e, berrak haline alacaktır. Bunu balık soslarının yapımında, balık yemekleri için üzerine sos e, yapımında kullanabileceğiniz gibi e, balık çorbalarında, deniz ürünleri çorbalarında da rahatlıkla fon olarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde, bugünkü videomuzda fonlar konusundan bahsettik ve fon hazırladık. Üç çeşit fon hazırladık sizler için. Kahverengi fon ve beyaz fon çeşitlerinden iki tanesi. Beyaz fonumuzu bir tanesini balık e, kullanarak yaptık. Diğerini tavuk kullanarak yaptık. Fonlarımızı hazırladıktan sonra renkleri arasındaki farklılıkları görüyorsunuz zaten. Tamamen ürünün e, kendi özelliği, içerisine kattığınız e, ürünleri ne kadar e, renk vermek istemiyorsanız o kadar renksiz ürünler kullanmanız lazım. Aksine renk katmak istiyorsanız da gerek kavurarak gerek ürünlerin kendisini renklendirerek e, çeşitli renkler kazandırmamız mümkün. Kahverengi fonumuz, e, beyaz tavuk fonumuz ve beyaz balık fonumuz böylece hazırlanmış oldu. Hazırladığımız fonlar hazırlaması oldukça zahmetli aslında. Sizler de yaptıysanız kaynatma süreci, süzmesi, ön hazırlıkları vesaire oldukça uzun süren işlemler. Bundan dolayı profesyonel mutfaklarda yapıldığında genellikle büyük boyutlarda hazırlanır ve uzun şekilde kullanılacak biçimde derin dondurucularda muhafaza edilerek saklanabilir. Eğer siz daha küçük hacimli bir şey elde etmek istiyorsanız, yani saklama açısından yer tutmasın, daha rahat saklayabileyim diyorsanız, o zaman da iyice yoğunlaştırabilirsiniz fonlarınızı. Yani biz şu anda dört saat kaynattık yaklaşık olarak e, ve oldukça sıvı haldeler hale. Biraz daha e, kaynatsaydık, yani dörtte bir oranında çektirseydik daha e, minimal seviyeye düşecekti ama lezzetleri yoğunlaşacaktı. Daha küçük miktarlarda kullanmanız da yeterli olacaktı. Yoğunlaştırarak saklayabilirsiniz. Soğukta, normal buzdolabı ısısında iki üç gün dayanabilecektir. Hemen soğutmanızda fayda var yalnız buzdolabına koymadan önce. Veya küçük kaplar halinde e, üzerine mutlaka ne olduğunu yazarak, etiketleyerek ve buzdolabına attığınız tarihi belirterek e, derin dondurucularda da muhafaza edebilirsiniz fonlarınızı.